Merhaba usta. 1974 model Anadol taksi sahibiyim. Aldığımda aracın motoru bitmişti ve yeni motor yaptırdık. Motor yaptırmadan önce benzin veya LPG'de çalışmasında sorun yoktu. Fakat motor yenilemeden sonra araç benzinle çalışırken gaza yüklendiğimde devir yükselince motor teklemeye başlıyor. LPG'de iken bu sorun yok. Karbüratörü değiştim bu yüzden ama sonuç aynı. Yardımcı olursan sevinirim usta. Teşekkür ederim. Burhan Ulu, Tokat. Sayın Burhan Ulu, 1974 model olan Anadol aracınızda var olan Kent motor bloktan tek eksantrikli ve 8 subaplı eski teknoloji ancak dünyada da 1958 yılından bu yana en çok üretilen ve kullanılan bir motordur. Motor yenileştirme sonrasında LPG ile çalışmasında bir sorun olmadığından hareketle ateşleme sistem arızaları söz konusu olamaz. Olsaydı LPG'de de sorun olurdu. Bu nedenle de konu benzinle yakıt besleme sisteminde aranmak zorunda. Karbüratörden şüphelenip yenileme sonrasında sorun çözümlenmediği ise ya karter havalandırma sisteminde var olan hava emişiyle çalışan subapta sorun vardır ya da benzin pompası sorunludur ve karbüratör sabit seviye kabına yani şamandıra bölgesine yeterli yakıt pompalayamıyordur. Bu da benzin depo, benzin süzgeci veya benzin filtresinin tıkanıklığından, benzin sevk yollarında var olan tıkanıklık veya hava alma ile ya da benzin otomatiğinin arıza olmasından kaynaklanabilir. LPG kullanımında LPG enjektörü veya hava girişinin LPG enjektörüne göre uyumlu olması amacı ile yeterli olması için karbüratör girişine kısıtlayıcı uygulandıysa bu da yenilen motorun artan hava emiş gücü nedeniyle motora benzin ile gerekli yeterli havanın girmemesi sonucunda zengin yakıt nedeniyle boğulma tabir edilen sorun ile bujileri de ıslatıyor da olabilir. Aynı şekilde hava filtresi tıkalı veya yan sanayi kalitesinde olduğundan motor hava alamıyordur. Ancak bu kez LPG'de de tabi sorun olması gerekir. Hava filtresi varsa kısıtlayıcıyı çıkararak denemeniz sonucunda fikir sahibi olabilirsiniz ki bu kısıtlayıcı zaten karbüratörlü ve tek nokta püskürtmeli LPG donanımlarında sık sık kullanılır ve sizde olduğu gibi de birçok kullanıcıda da benzinle kullanırken de soruna nedendir. İyi günler.